Peki verimli ders nasıl çalışılır? Biraz da ona bakalım. Öncelikle verimli çalışmak bir beceridir ve bu öğrenilebilir. Peki bu beceriyi kazanmak için neler yapmalıyız? Biraz da onlardan bahsedelim. Öncelikli olarak bir öğrencinin verimli çalışabilmesi için öncelikle ders çalışmaya karar vermiş olması gerekiyor. Sonrasında ise amaç ve hedef belirlemeli ve buna göre ders çalışmaya başlamalıdır. Peki bunları yaptıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Bir planlı olmamız lazım. Günlük, haftalık, aylık planlar yaparak derslerimizi planlı bir şekilde çalışabiliriz. Bunları yaparken de özellikle bu plan doğrultusunda çalışırken zamanı verimli kullanmalı, çalışma ortamımızı düzenlemeli ve ders çalışırken özellikle dikkat etmemiz gereken yerleri not almalı ve tekrar yapmayı unutmamamız gerekiyor. Bunlarla birlikte dikkat etmemiz gereken birkaç şey daha var. Öncelikle ders çalışırken teknolojiden uzak durmamız gerekiyor. Masamızda, etrafımızda teknolojik aletlerin olmamasına dikkat etmeliyiz. Bunlar bizim dikkatimizi ve odak noktamızı değişmesine sebep olacaktır ve verimli çalışmamızı engelleyecektir. O yüzden teknolojiden uzak durup ona göre çalışmalıyız. Diğer bir nokta ise kesintisiz uzun süreli değil, kısa süreli ve çok tekrarlı çalışmak gerekiyor. Özellikle odaklanma problemi yaşıyorsak, dikkatimiz çok çabuk dağılıyorsa bizim Pomodoro tekniği dediğimiz tekniği kullanarak kısa süreli ve çok tekrarlı çalışmamız öğrenmemizi ve verimli çalışmamızı kolaylaştıracaktır. Diğer noktalardan bir tanesi ise yine derse hazırlıklı girmek, hazırlıklı girmek. Derse hazırlıklı girer, e, girmemiz de önemli ama bunu yaparken çok uzun konuyu tekrar eden ve konuyu öğrenmeye yönelik değil, sadece bir kere göz ucuyla tekrar ettiğimiz konuya bakmamız e, önemli. Peki bunları yaptıktan sonra ne yapmamız lazım? Tabii ki bol alıştırma yapmalıyız ve soru çözmeliyiz. Konuyu öğrenip öğrenmediğimizi, pekiştirmenin gerçekleşip gerçekleşmediğini anlamamız için yine bol alıştırma çözmeli, soru çözmeliyiz. Böylelikle konuyu tekrar etmiş oluruz ve öğrenmemiz de uzun süreli belleğe geçmiş olur.